Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu modeli yapacağız. Evet, modelimin alt kısmını yeşil zürafalar yaptım. Şimdi gördüğünüz gibi 4 tane zürafadan geri dönüyorum. Evet, sıkılaştırıyorum ve modelimin alt kısmını yapıyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi 3 tane oldu. 2 tane olacak ve son olarak bir tane kalacak. Evet. Şimdi bunu biraz büyük yapıyoruz. Halka şeklini oluşturuyoruz. Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Çift ip oluyor ve ipimi sıkılaştırıp saçaklarımı yapıyorum. Önce bir tane saçağımı yapıyorum. Ucuna batırıp yukarı çıkıyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Toplamda 6 tane olacak. Ve tekrar ucuna batırdım ve aşağı indim. İkincisi de bitti. Üçüncüsünü yapıyoruz. Yine saçağımızı yapıyoruz. Yukarı çıkıp ucuna batırıyoruz ve direkt aşağı iniyoruz. Üçüncüsünü de yaptık. Şimdi dördüncüsüne geçtik. Tekrar saçağımızı yapıyoruz. Ucuna batırıyoruz ve aşağı iniyoruz.
Evet, beşincisini yapıyoruz. Saçağımızı yaptık. Ucuna batırdık ve direkt aşağı iniyoruz. Sıra altıncısında. Yine saçağımızı yapıyoruz. Yukarı çıkıp ucuna batırıyoruz ve direkt aşağı iniyoruz. Evet. Şimdi ipimi sıkılaştırıp birer birer aşağı iniyorum. İkinci sıramı da indim ve üçüncü sıramı da indim. Elimizle düzeltiyoruz. Şimdi önceden yaptığım zürafalara batırıyorum. Toplam 3 tane yapıyoruz kenar kısmında. Ve bir tanesini biraz büyük yapıp geri dönüyoruz. Tekrar biraz şişkin bırakıyoruz. Evet. Şimdi yine aynısından yapıyoruz. Zürafamızı yaptık ve geri döndük. Biraz şişkin bırakıp aşağı iniyoruz. Bir tane daha yapıyoruz. Evet. Modelimizin alt kısmı böyle oluyor. Şimdi kesiyorum ben. Şimdi üst pembe yerine geçiyoruz. Açık pembe kullandım ben. Önce bir halka şekli oluşturuyoruz ikisinin arasında. Tekrar geri dönüyoruz. İplerimiz iki tane olacak şekilde. Ve şimdi sık iğne ile dolduruyoruz içine. Bunu göz kararı dolduruyoruz.
Evet, sıkılaştırıyoruz sık iğnelerimizi. Elimizle düzeltiyoruz biraz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi ipimi kesiyorum ve modelimi ters çevireceğim. Evet. Tekrar yaptığım ilk saçağa batırıyorum. Biraz diğerinden büyük olacak. Evet. Şimdi yine göz kararı sık iğnelerle dolduruyoruz. Evet, sık iğnelerimize devam ediyoruz. İsteyen daha da büyütebilir modeli. Daha da küçültebilir. Tercihe bağlı. Evet, bitirdim ve yeşil saçağımı batırıp sıkılaştırıyorum. Şimdi hemen yanındaki saçağa batırıyorum. İpimi kesmeden. Evet. Ve diğer yandaki yeşiline batırıyorum.
Halka şeklini oluşturuyorum. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Sıkılaştırıp yine içini sık iğnelerle dolduruyorum. Evet, halkamızı doldurduk. Tekrar ters çeviriyorum. Biraz ondan büyük bir tane halka oluşturuyorum. Ve içini yine sık iğnelerle dolduruyorum. Devam ediyoruz. Sık iğneleri yapıyoruz. Evet. Göz kararı yine doldurduktan sonra yeşil ipimize batıracağız. Devam ediyoruz. Evet, şimdi sıkılaştırıp ikincisini de tamamladık. Ve son olarak yine yeşil ipine batırıyoruz. İkisinin arasında halka oluşturuyoruz. Ve tekrar geri dönüyoruz. Evet, halkamızın içine sık iğne yapıyoruz.
Yine göz kararı dolduruyoruz halkamızın içine. Evet, yeşil ipimi batırıp halkayı oluşturuyoruz ve yine ters çeviriyoruz. Biraz ondan büyük bir tane bırakıyoruz. İçini tekrar sık iğnelerle dolduruyoruz. Devam ediyoruz sık iğneleri. Sayısını belirtmiyorum. Çünkü isteğe bağlı, küçük de yapabilirsiniz. Daha da büyütebilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Evet, sık iğnelerimiz az kaldı. Devam ediyoruz. Evet ve pembe ipimi tamamlamış oluyorum. Yeşil saçağıma batırıp gördüğünüz gibi. Şimdi ipimi kesiyorum ve sarı ipimle aradaki saçakları yapacağım. O araya bıraktığım düz pembe yerin içine batırıyorum. Bir tane halka şeklini oluşturuyorum.
Ve aynı boyutta ters çevirip başladığım yere geri dönüyorum. Şimdi yine ters çeviriyorum elimde ve ikisine birden batırıyorum. Burada 3 tane saçak yapıyoruz. Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Direkt aşağı iniyorum. Evet, birinci arayı tamamlamış oldum. İpimi kesiyorum şimdi. Evet. Şimdi ikinci boşlukta ikinci saçağımızı yapıyoruz. Arasını batırdım. Bir tane halka şekli oluşturdum. Ve tekrar çeviriyorum elimde. Başladığım yere geri döndüm. Yine çevirdim ve 3 tane saçak yapıyorum. İkisine batırıp. Evet, ikisine birden batırdım. Tek tek saçaklarımı yapıyorum. 1, 2 ve 3. Direkt aşağı iniyorum. Sıkılaştırıp ipimi kesiyorum. Şimdi elimizle biraz düzeltiyoruz. Evet, modelimiz bu. Şimdi arasındaki ortadaki sarı olan kısmı yapacağız. Evet, ipimizi sıkılaştırıyoruz ve 3 tane saçak yapıyoruz. Tekrar birincisi, İkincisi ve üçüncüsü. Şimdi yine ipimi kesiyorum. Çiçeğin ortasının tamamlamış olduk. Evet, yine elimizle biraz düzeltiyoruz. Evet. Modelimiz böyle oluyor arkadaşlar. Çok tatlı. İsteyen herkes yapabilir. Şimdi aradaki koyu olan pembeyi yapıyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum ve ikincisine batırıyorum. İpimi sıkılaştırıyorum. 3 tane saçak yapıyorum. 1, 2 ve 3. Kesiyorum şimdi. Evet. Modelim bu. Gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Modelimiz çok tatlı. Teşekkür ederim.